Arkadaşlar bu efekti yapabilen yokmuş. Bakalım bir deneyelim biz de. Hadi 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 hadi. Yapmam lazım bunu ya. Arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim. Bu arada yapabilenler like atabilir mi? Ya da yorum yazabilir mi? Yapamayanlar abone olabilir mi? Ya da yorumlara yazın. Siz, siz karar verin. Tamam. Bir kere daha deneyeceğim. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Niye olmuyor ya? Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu da son. Bakalım bakalım. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Yapamıyoruz. Yapamıyorum. Yapabilenler yoruma ya da like'a. Yapamayanlar aboneye. Anladınız mı? İşte daha temin söyledim ya. Arkadaşlar din yapıyorum ama olmuyor. Neden? Neden ya? Of. Arkadaşlar görüşürüz.